Hitaplarını gerçekleştirmek üzere Şura Başkanımız, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'i davetli arz ederim.
Efendim, küçük bir takdim tehirle Sayın Bakan'a 19. Şura Bakanı olarak başarı dileklerimizle kalemini takdim ediyoruz.
Ben Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah 21. Şurayı düzenleyecek Milli Eğitim Bakanımıza da eğer beni davet ederse Şuraya bu kalemi takdim edeceğim. Dolayısıyla bu kalem bundan sonra geleneksel bir sembol olarak inşallah devam edecek. Sayın Bakanım, çok değerli misafirler, değerli şura üyeleri, 81 ilden gelen değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, 20. Milli Eğitim Şurası'nın açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri Milli Eğitim Bakanlığı adına sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Şura'nın bu noktaya gelmesinde emek veren, başta Talim Terbiye Kurulu Başkanımız olmak üzere tüm görüş bildiren, 81 ilde, ilçede müktesebatını, birikimini bizimle paylaşan, bizim belirlemiş olduğumuz önceliklerde kanaatlerini eğitim sistemimizin daha iyi olması için bizlerle paylaşan tüm katılımcılarımıza en içten şükranlarımı sunuyorum. Sayın Bakanımızın da belirttiği gibi hakikaten şuralar Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim politikalarını oluşturmasına yön veren en kritik danışma kurullarından bir tanesi. Ve geleneksel bir şekilde en son 19.sü Sayın Bakanımızın başkanlığıyla toplanmıştı Antalya'da. Bakanlığa başladıktan sonra belirlemiş olduğumuz öncelikli alanlarda eğitimde fırsat eşitliği ile ilgili tüm Türkiye'nin müktesebatını alıp yol haritamızı oluşturmak için 20. Milli Eğitim Şurası'nın organize edilmesine karar verdik. Sayın Cumhurbaşkanımız da himayelerini alarak bugün de açılışı külliyede gerçekleştirerek bize çok büyük destek verdiler. Ben şuramızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah Burada 81 ilden gelen görüşler ve sizlerin ileteceği değerli katkılarla, yapacağınız değerli katkılarla bizim eğitimde fırsat eşitliğini artırmak ve bu bağlamda belirlemiş olduğumuz okul öncesi eğitimde erişimi artırmak, okullar arası imkan farklılıklarını azaltmak ve mesleki eğitimi güçlendirmek ve en önemlisi öğretmenlerimizin mesleki gelişimini güçlendirmekle ilgili bizim çizmiş olduğumuz yol haritasını çok daha renkli, çok daha anlamlı bir hale getirerek hepimizin katkı sunmuş olduğu eğitim politikalarını uygulama imkanımız olacak. Ben bu nedenle Şura'nın gerçekten geniş katılımlı bir şekilde organize edilmesine çok büyük önem atfediyorum. Yani her bir alanla ilgili söyleyecek sözü olan herkesin bu görüşünü bizimle paylaşması bizim için çok kıymetli. 21. yüzyılda Türkiye'nin güçlü, bölgesinde lider, dünyada iddia sahibi olabilmesi için eğitim sisteminin çok güçlü olması gerekiyor. Ve başka seçeneğimiz yok. Son 20 yılda eğitim sisteminde gerçekten çok büyük yatırımlar yapıldı. Okul öncesinden ilkokula, ortaokula, orta öğretime, yüksek öğretime kadar gerçekten devasa bir kitleselleşme evresi yaşandı. Bugün külliyedeki açılışta da bahsettiğim gibi orta öğretimdeki okullaşma oranlarımız son 20 yıl içerisinde %44'ten %88'e çıktı. Yüksek öğretimdeki okullaşma oranımız %14'lerden net okullaşma oranı %44'lere çıktı. Ve bu yapılan devasa yatırımlar Türkiye'nin en ücra köşelerine kadar ulaştı. Eğitimin ana odak noktasını kapsayıcılık ve kitleselleşme oluşturdu. Ve Türkiye'nin dört bir noktasında eğitimin tüm kademelerinde sosyoekonomik arka planına bakmaksızın eğitime erişim gerçekten artırıldı. Ama tüm dünyadaki eğitim sistemlerinde olduğu gibi bizde de bir kök problem hala kronik olarak varlığını sürdürmeye devam ediyor. O da eğitimde fırsat eşitliği veya okullar arası başarı farkı. Aslında yıllarca PISA araştırmalarından dolayı bunu biz liseler arası başarı farkı olarak okuduk. Ve liseler arası başarı farkını azaltmak için Milli Eğitim Bakanlığı olarak geçmiş bakanlarımız da gerçekten büyük emek sarf ettiler. Aslında bunun başlangıç noktası temel eğitim ve okul öncesi eğitime erişim.
Onun için şu anda bizim odaklanmamız gereken ana nokta eğitimde kaliteyi artırmak ve eğitimde fırsat eşitliğini artırmak. Burada da amacımız el ele vermek, hep birlikte kafa yormak, istişare etmek, gelen görüşleri herhangi bir noktaya çekmeden tarafsız bir şekilde değerlendirerek 21. yüzyılın eğitim sisteminin genel çerçevesini oluşturmak. Bu niyetle bu şurayı düzenledik. İnşallah sizlerden gelen görüşlerle onları olgunlaştırarak yeni eğitimde fırsat eşitliği ile ilgili belirlemiş olduğumuz önceliklerde yeni yol haritamızı çok daha zenginleştirmiş olacağız. Biraz önce Sayın Bakanımız 20. Milli Eğitim Şurası'nın 100. yıl anısına tüm şuraların bir değerlendirmesi olarak düzenlememizle ilgili bir teklifte bulundu. Ve inşallah Sayın Bakan yapar dedi. Tabii Milli Eğitim Bakanlarının o kadar uzun süreleri yok Sayın Bakanım. Sizlerin de bildiği gibi. Burada şunu açık bir şekilde ifade etmek isterim. Milli Eğitim Bakanlığı olarak 20. Milli Eğitim Şurası'nın izleme değerlendirme raporlarını her 3 ayda bir yayınlayacağız. Dolayısıyla şurada alınan kararlar, oy birliğiyle alınan kararlar, oy çokluğuyla alınan kararlarda Milli Eğitim Bakanlığı hangi mesafeyi aldı? Onları hem siz değerli şura üyelerimizle hem de tüm Türkiye kamuoyuyla paylaşacağız. Bizim niyetimiz gerçekten eğitim sistemimizin kalitesini artırmak, sadece bölgesel farklılıkları ortadan kaldırmak, sadece Türkiye'de birbiriyle rekabet eden gençler değil, tüm dünyayla rekabet edebilen, geleceğimizi inşa edebilecek gençleri yetiştirmek. Onun için buradan Milli Eğitim Bakanı olarak da söz veriyorum. Burada alınan kararların hepsini biz izleme değerlendirme raporlarımızda hepinizle paylaşacağız. Onun için bu nedenle sizin burada kısa da olsa, bir günlük de olsa harcayacağınız mesai, dikkatiniz, odağınız gerçekten çok önemli. Kamuoyunda bazen eleştiriler oldu. Ya çok hızlı bir şekilde şura düzenlendi, değerlendirmelerle ilgili geniş bir vakit olmadı. Burada öncelikle bir şeyi belirtmem lazım. Talim Terbiye Kurulu Başkanımız da özellikle belirtti. Geçmiş şuralarda izlenen prosedürlerin tamamı bu şurada da izlendi.
Hem elektronik ortamda görüşler alındı, 33 bine yakın görüş geldi, onlar değerlendirildi. 26 farklı bölgede tüm il ve ilçelerin katılımlarıyla değerlendirmeler alındı. Onlar imbik imbik çözümlene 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 en son sizlere dağıtılan noktalarda bir uzlaşı sağlandı. İnşallah bu iki gün içerisinde de hızlı bir şekilde değerlendirmeleri yapılarak bizim yol haritamız ortaya çıkmış olacak. Ben emek veren, şuranın bu noktaya gelmesinde emek veren tüm arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın külliyede Milli Eğitim Şurası ile ilgili ve özellikle öğretmenlerimizle ilgili açıklamış olduğu o kıymetli müjdenin de şuranın bir bereketi olduğuna inanıyorum. Yani iyi ki şurayı düzenledik. İyi ki Cumhurbaşkanımız da Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu bu şuranın açılışında tüm detaylarını tüm kamuoyuyla paylaştı. Artık yıllardan beri sadece bizim dönemimizde değil, bizden önceki tüm bakanlarımız döneminde Sayın kıymetli bakanımızın da bu öğretmen meslek kanunu hazırlanmasında çok büyük emeği var. Ondan önceki bakanlarımızın da bürokrasisinde çok büyük emeği var. Aslında yıllardan beri Milli Eğitim camiasının olması için çaba sarf ettiği bu öğretmenlik meslek kanunu 20. Milli Eğitim Şurası'nın gerçekleşmesine nasip oldu. İnşallah hızlı bir şekilde yasalaştırıp öğretmenlerimizin hak etmiş olduğu kariyer sisteminden özlük haklarına kadar tamamen öğretmenlere münhasır bir kanunu inşallah 2022 yılı içerisinde yürürlüğe sokulmasının kıvancını, mutluluğunu yaşayacağız. Ben bu kanunun hazırlanmasında geçmişten beri bu müktesebatın dillendirilmesinde, Türkiye'de gündeme getirilmesinde emek veren tüm öğretmenlerimize, tüm Milli Eğitim Bakanlığı camiasına, bürokrasisine, müsteşarlarına, bakanlarına, bakan yardımcılarına en içten şükranlarımı sunuyorum. Şurada alınacak kararların eğitim sistemimizin daha iyi noktaya gelmesine vesile olmasını diliyor, şuranın hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.